TikTok'ta vardır ya. Çok acelem var arkadaşlar diyen ablalar. Bugün oyun. beş dakika içinde çıkmam gerekiyor. Yoksa derse geç kalacağım. Hemen bilgisayarımı alayım. Not defterimi alayım. Zehirli Gölge'yi bitirmiştim. Ee, bir iki tane kalem <clears throat> alayım. Bunlar yeterli diye düşünmekteyim. Ajandamı alamayacağım arkadaşlar. O yüzden küçük defter aldım. Bugün babamda kalacağım. Şarj aleti, mouse'u, peçete <laughs> koyayım. Hemen şunları kitapla. Bunu da şimdi böyle koyalım. Evet. Günaydın demedim. Günaydın arkadaşlar. Okula gidiyoruz ama o kadar az bir sürem kaldı ki. Yani açamadım videoyu çünkü eğer videoyu açsaydım ben biliyorum ki yetişemeyecektim. Çünkü uyanamadım. Çok zor uyanıyorum. Bu arada uyanamıyorum. Şunu bir açalım. Gidelim. Biraz düzeltelim. Sonra geleceğim. Ben de.
İnsanlar gelince
Doğa hiç bakmıyor.
Kanka,
Nasıl yapacağız biz bunu?
kanka kare açacaksın işte.
Ha, boyutuna göre. Okey.
Çok yaşa kral.
Ben sekiz santim yapmak istiyorum.
pardon diyorum, hapşırdım.
sekiz santime
altı santim.
on, on dört santim.
on dört. Oğlum seksen oldu, şunu düzeltsene kanka, santim az. Abi şeyi çok hassas kızın ya.
Masum değil mi?
Evet.
Evet.
O çok güzel bence. Ses falan çıkarmıyor.
Ama olmadı.
on dördü yukarıya yazman gerekiyordu.
Niye yazmadın o zaman Doğa?
Kare yapsam ne olur ki?
Bir şey olmaz. Ya şu anlık sen göstermelik.
Kare yapayım. Evet. Ee, parfüm şişesi kutuları. Üstüme bir şey dökmüşüm. Onu görmezden gelirsek. Bugünkü kombinimiz böyle. Bakalım. Çok acıktım. Hoca derse devam ediyor. Umarım erken bırakır da yemek yemeye gideriz.
Saat dört. Ve biz kahvaltı yapmaya geldik. En son çünkü biz bayılacağız. Odaklanamadık hiçbir şeye. Ve çok acıktık. Eve geldim. Ay, kapılar açık. Çok yoruldum. Ama geldim. Evet, vlogu burada kapatmak zorundayım. Çünkü şimdi bunun editlemesi falan çok uzun sürecek. Tüm gün seçtim. Zaten full okuldaydım, full dersteydik. Şimdi de ev bakmaya gidiyoruz. Ee, ev vlogunu da yarınki vlogun içerisine ekleyebilirsem ekleyeceğim. Nasıl olduğunu, neden ev baktığımızı falan. Zaten yarın yoğun bir gün olacak. Hem gerçi okula gitmeyeceğim ama işe gideceğim yarın inşallah. <laughs> Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif alarak izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın.